X T B'den herkese merhaba. Günün önemli ekonomik gelişmelerine bakacak olursak Almanya tarafındaki ticaret dengesiyle güne başlanıyor. Almanya ekonomisinin on altı nokta dört milyar euro fazla vermesi bekleniyor. Bugün Türkiye'de sanayi üretim rakamı açıklanacak. Geçtiğimiz ay yüzde dört nokta altı olarak gerçekleşen sanayi üretim rakamını takip ediyor olacağız. İngiltere tarafında bugün endüstriyel üretim rakamları açıklanacak. Aylık ve, aylık ve yıllık bazda aylık yüzde sıfır nokta ikilik bir artış bekleniyor. Geçtiğimiz ay yüzde sıfır nokta dörtlük bir artış gerçekleşmişti. Yıllık bazda ise yüzde üç nokta birlik bir artış bekleniyor. Geçtiğimiz dönemde yüzde üçlük bir artış gerçekleşmişti. Amerika tarafında ise bugün zincir mağaza satışları bekleniyor. Geçtiğimiz dönemde yüzde dört nokta altı olarak gerçekleşen zincir mağaza satışlarının Amerika ekonomisindeki hareketliliğin bir göstergesi olarak takip edilebilir. Herkese iyi günler.